Rivayete göre Tiflis'in kurucusu, kurucu kralı burada yaşamış ve mezarlığı da bu bölgede bulunuyormuş. İçeri girerken bayağı bir saygılı bir şekilde üçleme yaparak giriyorlar. Bayağı bir sayıyorlar. Şimdi insanlarını çözemedim buranın. Güler yüzlü mü, soğuklar mı? Bence böyle bir genel geçer bir durum yok gibi. Ama şeyi fark ettim. Alkol olunca bayağı bir tatlı insan oluyorlar. Alkolsüz halleri böyle çekilmez gibi geliyor bana. I don't have any money.
Blogger?
I vlogger.
Uh, millionaire. <laughs> Why blogger money?
I'm no, I don't have a get money.
Yes.
Not yet.
Hello, how can I help you?
Hello. Uh, how much?
The starting price is two hundred lari for the smallest room.
two hundred lari.
Yes.
Okay, it's private?
Only private rooms, no public here.
Only, no public. Okay, thank you.
You're welcome.
Have a good day. So, meydan pazardan çıktık. Burası on yedinci yüzyıl, yani bin altı yüzlü yıllara kadar dayanan bir geçmişe sahipmiş. Osmanlı zamanında kervansaraylar buradan geçermiş. O zaman işte ipek, baharat vesaire satıyorlar. Böyle bir geçmişe sahip. Şöyle arkadaşlar sabah kahvaltısı böyle bir kruvasan bir de meyve suyu almıştım birkaç gün önce. Ben birkaç gündür buradayım. Kahvaltını tattım, yemeklerini yedim. Onları için ayrı video yaptım. Şimdi hızlı olsun diye mecbur kruvasan bir de şöyle bir meyve suyu aldım kapıya. Karnımızı doyuralım, hızlıca tarihi yerlerine gidelim. Şimdi dostlar ilk durağımız Metekhi Katedrali. Metekhi Katedrali bulunduğum konumdan yaklaşık otuz altı dakika uzaklıkta gözüküyor. Ben de Yandex Go uygulamasını kullandım. Uber gibi. Taksiyi çağırdım. Şimdi otuz beş dakikalık yürüme mesafesindeki yere aha geldi. Yaklaşık olarak üç nokta iki liraya götürecek. Şöyle binelim. Thank you. Ah. Taksiden indik. Yaklaşık olarak elli lira tutmuş. Şimdi neredeyiz? Katedrale geldik. Şöyle katedralin avlusunu böyle bir çekelim. İçeri doğru gireceğiz. Rivayete göre Tiflis'in kurucusu, kurucu kralı burada yaşamış ve mezarlığı da bu bölgede bulunuyormuş. Şimdi içeri doğru gireceğiz. Arkasında heykel var. Ona birazdan geliriz. İçeri girerken bayağı bir saygılı bir şekilde üçleme yaparak giriyorlar. Bayağı bir sayıyorlar. Şimdi onun heykeline doğru gidelim. Tiflis, Tiflis'in kurulu Tiflis'in an Tiflis'in kurucusunun bir heykeline doğru gidelim. Şurada hemen. Şimdi arkamda gördüğünüz büyükçe bir heykel var. Bayağı büyük. Şu an böyle göründüğüne bakmayın. sıfır beş lensle çekiyorum bunu. Kral Gorgasali. Bu dediğimiz gibi Kral Gorgasali Tiflis'in kurucu kralı. Böyle halkı selamlıyor. Elini sağ yapmış. Bu şekilde ileride hemen karşısında teleferikler var, görüyorsunuz. Hemen şurada Barış Parkı var. Oraya da gideceğiz. Katedralin avlusundan şöyle şehir manzarasını görüyorsunuz. Nehir akıyor. Hemen yanında nehir akıyor şöyle.
Arkadaşlar bir de şunu fark ettim. Gürcü halkı anladığım kadarıyla aşırı dindarlar. Çoğunda haç kolyesi görüyorum ve her kilisenin yanından geçerken e, o deme var ya, onu yapıyorlar. Bayağı bir saygılılar anladığım kadarıyla. Ama gerçekte hani görünüş mü yoksa kültürün bir parçası mı bilmiyorum. Şu an öyle gözüküyor. Daha demin girdiğimiz kiliseyi görüyorsunuz. Hemen nehrin diğer tarafına doğru geçiyoruz. Meydan pazara doğru ilerliyoruz. Köpekler avlamaya başladı. Neyse, burada city turları var. Bakalım ne kadar bu acaba? Hello?
Hello.
How much city tour?
How many person?
One person.
One person. One person and group price.
fifty lira, okay. And how long takes?
Times minimum forty forty-five minutes.
Grup ücretinde tek kişi altmış liraymış. Neyse, zaten almayacağım. Evet. Meydan pazara geldik. Meydan pazarın girişini görüyorsunuz. Zaten hemen karşısında bizim katedral var. Şu şekilde katedral ileride, bak heykeli gördük. Meydan pazara doğru girelim. Bayağı sessiz, sakin, kimse yok. Şöyle bir dondurma satılan yer var. Hello. Böyle antikacı. Aa, burası şaraplarıyla ünlü bir ülke. Şarapları görüyorsunuz bu şekilde. Hemen aşağısında şöyle paraları var. Bir de bunların doğal maden suları da meşhurmuş. Yani sucuk cevizi. Cevizli sucuk mu? Aynen. Cevizli sucuk deniyordu herhalde buna. Bunlar da meşhur burada. Bu şekilde heykeller var. Yani güzel bir ambiyansı var yukarıda böyle. Eski antika eşyalar. Böyle bileklikler, tesbihler, magnetler. İnşallah unutmayız, bir tane magnet alırız. <laughs> İnsanlarını çözemedim bunun. Güler yüzlü mü, soğuklar mı? Bence böyle bir genel geçer bir durum yok gibi. Ama şeyi fark ettim. Alkol olunca bayağı bir tatlı insan oluyorlar. <laughs> Alkolsüz halleri böyle çekilmez gibi geliyor bana. Buradan girdik, diğer taraftan çıkacağız sanırım. Ha, burada da ne bu? Üç telli. Bu burada hançer. Böyle güzel hançerler var. Kılıçlar var. Güzel. Kafkas müziği de çalıyor arkada. Şurada zırhlar var. Yani güzel bir ambiyansı var buranın. Bir şey alınır mı bilmiyorum. O güzel antika saatler, bıçaklar. Saatler güzel duruyor antika. Kimse de bakmıyor şu an burada. Kimse de yok yani. Pazar günü açık olması güzel de ama kimse yok. Neyse arkadaşlar, buradan çıkıyoruz biz yavaştan. Diğer durağımıza doğru geçelim. Güzel. Buraya üç dört dakikada geldik yürüme mesafesi. Hemen üstümüzde teleferik var. Bakalım bak şöyle gözüküyor mu? Teleferi şu arka tarafından çıktık.
Bir sürü köpek var. İlk defa bir kediye rastladım burada. O da yatmış. Şuradan çıkalım. Turist otobüsü var. Şuradan doğru ilerleyelim. Şimdi çıktık. Bir dahaki durağımıza doğru ilerleyelim. Meydan pazardan çıktık. Burası on yedinci yüzyıl, yani bin altı yüzlü yıllara kadar dayanan bir geçmişe sahipmiş. Osmanlı zamanında kervansaraylar buradan geçermiş. O zaman işte ipek, baharat vesaire satıyorlar. Böyle bir geçmişe sahip. Şimdi ise ne satıyorlar? Şarap ve magnet. Gördüğünüz diğer ürünleri satıyorlar. Şimdi biz nereye gideceğiz? Sülfür hamamları varmış. Sülfür hamamlarına doğru gideceğiz. Tabii yakınsa bakalım. Şu sokaklara da bir girelim ufaktan. Nerelere gidiyor? dört gündür buradayım. En sıcak güne denk geldim video çekmek için. Aslında güzel. Ama mont giydik. Soğuktur diye. Güneşte yanıyoruz. Gölgeye geçince esiyor. Soğuk oluyor. Biraz garip bir hava var. Şu an Ekim'in sonu, Kasım'ın başındayız. Hatta Kasım'a girdik. Evet, Kasım'ın ikisi şu an. Biraz hani ilginç bir hava durumu var. Umarım hasta olmayız. Bakalım. Şimdi sülfür kükürt hamamına doğru gideceğiz. Evet arkadaşlar, sülfür hamamları yaklaşık buradan altı yüz yok dört yüz metre uzaklıkta, altı dakika yürüyeceğiz. Şu an hani burası Old Town diye geçiyor. Bak şöyle meydanı gösterelim. Burası Old Town diye geçiyor. Katedrali gördük. Hemen burada meydan pazar var. Şu otobüsün hemen orada. Oradan da çıktık. Yanlış yöne doğru ilerliyormuşuz. Şimdi sülfür hamamlarına doğru gidelim. Bir de oraya bakalım neler var neler yok. Şöyle çok tatlı bir yer var. Restoranmış böyle. Dışı çok güzel. Hemen sülfür hamamlarına doğru geldik. Şu bu neymiş böyle tank gibi. Çıksın önümüzden. Sülfür hamamlarına doğru gidelim. Duyduğuma göre hamam çok pis kokuyormuş. Sülfür hamamları bakacağız. Koklayacağız. Dışı güzelmiş. Bakalım. Şimdi oraya doğru geldik. Şimdi neredeyiz? Sülfür hamamlarına doğru geldik. Parkın içinden geçiyoruz. Şöyle güzel bir atmosfer var. Montumu çıkardım. Hava çok güzel. Güzel hissettiriyor. Şöyle ilerleyelim. Tatlı bir park. Görüyorsunuz. Fotoğraf çekmek için güzel bir yere benziyor. Şöyle ilerleyelim. Okey. Aa, köpek saldırıyordu. Şöyle gezelim. Hamam güzel gözüküyor.
Первый вопрос актуальный у нас питание? Очень. Очень. Первый это у нас харчевня. Первый называется бирьяни.
Şöyle yukarısından bir çeksek aslında güzel olur burayı.
Şöyle kükürt hamamları bu şekilde. Şu an tam direkt kubbesindeyiz aslında. İçerisine girelim. Ki içine girebilecek miyiz, o da önemli. Evet, kapalı. How much?
one hundred. Test.
one hundred lari.
Lari, yes. Market three hundred, brother. Take it. Made in France, perfume, Christian Dior. Sauvage, eau de perfume, Dior. Three, brother.
Oh,
Very good.
it's cool. I don't have any cash.
There.
I, I don't have any cash.
Dollar give me, no problem.
<laughs> Ah, yeah.
Card, Translax, no problem.
Okay, okay, thank you.
Chanel.
Chanel original.
Take.
one hundred lari.
Paris. Paris, three.
Evet, bin altı yüz lira falan yapıyor çakma parfüm.
Where are you from, brother?
I'm from Turkey.
Very good.
Yes. Any say?
Georgia, Turkish, hello.
Hello. <laughs> Okay. Have a good day.
Come on, I give you discount. For you.
I don't have any money like that.
Turkish money give me, no problem.
<laughs> No, no, thank you.
eighteen give me, twenty discount I give you.
eighteen? I don't parfüm.
Tele give me, lira give me, <laughs> no problem, brother.
<laughs> No, no, no. Atmosferi bayağı güzelmiş.
Okay, sixty give me, sixty lira.
Aa, yok. No.
fifty?
No, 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 no.
Brother, fifty.
No, it's
Sauvage.
I don't have any money.
Blogger?
I vlogger.
Uh, millionaire. <laughs> Why blogger money?
I'm no, I don't have a get money.
Yes.
Not yet.
Blogger money.
Not yet. I, I don't get money.
Uh,
Sell, sell them.
good people.
Have a good day. Adamı video çekelim dedik. Almadım almadım. Bayağı bir indirdi fiyatını. Artık dinlemedim bile kaç para indirdi çakma parfümleri. Demek ki her yerde oluyormuş. Bu şekilde çok güzel bir atmosferi var. Bu arkadaş balık tutuyor burada. İnşallah istediğini alır. Bu şekilde. Ha, şelale vardı. Şelaleye doğru geldik bak istemeden. Burada hala şu an kükürt hamamlarını görüyorsunuz böyle. Bath, spa, banyo, spa. Fiyatları kaç para acaba bir soralım.
Hello, how can I help you?
Hello. Uh, how much?
The starting price is two hundred lari for the smallest room.
two hundred lari.
Yes.
Okay, it's private?
Only private rooms, no public here.
Only, no public here. Okay, thank you.
You're welcome.
Have a good day. iki yüz lari diyor ablacığımız. Yani pahalı. Buraya kükürt hamamlarına girmeye gelmedik. Şu atmosferin güzelliğine bakalım. Güzel bir şelaleyi görüyorsunuz, akıyor. Buraya doğru çıkıyoruz. Ben de şu an rastgele ilerliyorum. Nereye gittim ben de bilmiyorum açıkçası. Öyle kaybolmak güzel geliyor. Ama merdivenleri, tahtaları biraz sıkıntılı gibi. Kayıp düşmeyiz.
Şimdi dostlar bu sülfür hamamlarının direkt böyle kubbe kısımlarına doğru, yani yukarısına çıktım. Bu, biraz burada dolanalım. Ne var ne yok bakalım. Şöyle üç tane keko var. Şöyle doğru ilerleyelim. Buraya doğru gidiyor. Aşağıda uçurum var, gidemeyiz. Karşı tarafa da geçemeyiz. Mecbur buraya doğru geri döneceğiz. Burada bir sürü sanat eserlerini görüyorsunuz. Şu şekilde sokaklarda. Zaten Tiflis'te her yerde grafiti, sokak sanatçılarını görebilirsiniz. Grafitileri görürsünüz, sokak sanatçılarını görürsünüz. O yönden bayağı gelişmiş bir sürü heykel var. Şimdi şelalenin kaynağına doğru giderken bayağı bir esmeye başladı. Hava serinledi. Hızlıca oraya bir gidelim, varalım. Evet, şelalenin kaynağına geldik işte. Görüyorsunuz. <laughs> Yani güzel. Güzel bir atmosferi var. Tabii Karadeniz'deki şelaleleri görseniz bu sizin için sıradan bir şey gibi olabilir. Böyle bir vibe'ı var işte. Böyle turistlerin geldiği tatlı bir yer. Fotoğraf çektirebilirsiniz. Video çekersiniz. Şimdi ufaktan buradan dönelim. Şelale Leghvtakhevi Şelalesi diye geçiyor. Burada da arkadaş var. Böyle fotoğraflar çekiyor. Şu şekilde görüyorsunuz. Şöyle. İnsanların fotoğrafını çekiyor şu şekilde. Siz haberiniz yokken çekiyor, getiriyor. Satmaya çalışıyor. Şelalenin durumu bu şekilde. Buradan ilerleyelim. Şimdi şelaleden sonra Narikala Hisarı var burada. Oraya doğru bir çıkacağız. Şimdi şuradan şöyle bir merdivenler var, görüyorsunuz. Oradan yukarı doğru çıkalım. İnsanlar iniyor. Biz de yukarı doğru çıkacağız. Bakalım oradan tepeden manzarayı göreceğiz. Şöyle güzel hanımlar çıksın. Biz de yukarı doğru çıkalım böyle. Hava güzel. Güneş var. Biraz dinlendik. Enerjimizi topladık. Tekrardan gezeceğiz. Modumuzu düşürmüyoruz, yükseltiyoruz. Her zaman en yukarıda kalmaya çalışıyoruz. Botanik yazıyor. Burayı gösteriyor. Botanik bahçesine de gidecektik. Şu an Hisar'a giderken bahçeye doğru gidiyor da olabiliriz. Şu an farklı yollardan geldim. Biraz yoruyor yokuş çıkmak. Bu şekilde Hisar gözüküyor. Sol tarafında da çalışma var. Bakım çalışması. Hisar bu şekilde, insanlar pazar günü buraya doğru gelmiş. Turistler var. Yerli, yabancı.
No, thank you.
Fresh pomegranate.
How much lari? No, no. Uh, this.
ten, fifteen, twenty.
ten, fifteen. Okay. Maybe later. <laughs> Thank you. Fiyatları da aldık. Arkadaşlar, Narikala Kalesi'ne geldim. Zaten dışarıdan da çalışma olduğu gözüküyordu. Şu an kapalıymış çalışmadan dolayı. Biz de hemen yanında Botanik Park var. Botanik Park'a geldik. Ee, giriş ücreti dört lari. Kredi kartıyla ödedim. Yani otuz liraya denk geliyor. Bu Botanik Park'ı dolaşacağız. Kuleye çıkamayacağız maalesef çalışmadan dolayı. Böyle Botanik Park'ı dolaşalım. Böyle güzel bir ambiyans var. Arkada piyano çalıyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Bu bahçe bin altı yüzlü yıllara kadar dayanıyor. İlk başta Persler kurmuş burayı. Kraliyet bahçesi olarak kullanmış. İçinde bin dört yüzden fazla bitki türü olduğu söyleniyor. Biraz burayı dolaşacağız, bakacağız. Arkadaşlar bayağı bir ilerledim ama sanki sadece bu şekilde yürüyecekmiş gibi hissediyorum. Biraz daha böyle iki üç dakika daha yürüyeceğim. Baktım bir cacık çıkmıyor, geri döneceğim. Ya da ben mi göremiyorum ya da kaç kilometre ilerlemem lazım bilmiyorum. Sadece bu şekilde akıntı var böyle şelaleden. Akıyor. Yani bunu her yerde görebilirsiniz. Bakalım. Ufak bir gölet mi yapmışlar, ne yapmışlar? Havuz yapmışlar. Şu şekilde. Şimdi botanik bahçenin içinde de bir tane böyle şelale var. Burası bugün bayağı bir kalabalık. Sanırım etkinlik mi var, pazar günü etkinliği bilmiyorum da bütün herkes ailesiyle, sanki sınıfıyla beraber gelmiş gibi. Bu şekilde bayağı bir kalabalık bir ortam var. Buradan geri döneceğiz. Evet, gördük. Çoluk çocuk, çömbelek, atmosfer güzeldi. Bir sürü insan vardı. Şimdi geri dönüyoruz. Başka bir kiliseye doğru gideceğiz. Öncelikle botanik bahçeden bir çıkalım. Yani güzeldi. Botanik bahçe güzel. İçinde de biraz oturdum, dinlendim. Biraz kendimi dinledim açıkçası. Düşüncelere daldık. Şimdi güzelce buradan çıkalım. Nereye gidelim? Bir tane Sioni Kilisesi varmış. Oraya doğru gideceğiz bakalım. Şimdi Narikala Hisarı'nın hemen önündeyiz. Çalışma olduğu için giremedik. Sol tarafında çalışma var gördüğünüz üzere. Burası dördüncü yüzyılda yapılmış. Tabii ki de korunma amaçlı yapıyor. Şehri koruma amaçlı yapıyor. Arkasında da botanik bahçesi vardı. Oraya gezmiştik. Şimdi aşağı doğru ilerliyoruz buradan.
Biraz yorulduk, biraz da acıktık. Bakalım. İlerleyelim, şehri biraz keşfedelim. Bu şekilde Old Town'a doğru gideceğiz. Şimdi arkadaşlar aşağı doğru inerken şurada hemen şöyle bir yapı var. Bu yapı cami, içine girdim. Cuma Cami diye geçiyor. Şimdi birazdan tekrar içine girelim kamerayla. Böyle dışarıdan kilise gibi gözüküyor ama içeri girince cami <laughs> olarak karşımıza çıkacak şimdi. Burada da Azerbaycan Türkleri var. Şimdi camiye bir girelim. Pardon. Şöyle bir girelim. Bu şekilde İmam Kur'an okuyor. Cuma Cami diye geçiyor. Şöyle ufak bir cami. Yani bu şekilde direkt kalenin altında, botanik bahçesinde hemen aşağısında kalıyor. Cuma Cami. Şimdi buradan çıkacağız. Düğün mü var?
Ben, evet.
Sen mi evleniyorsun? Hayırlı olsun.
Sağ ol.
Sizde adet böyle mi? Camiye mi geliyorsunuz?
Hepsi değil ama genelde geliyor.
Genelde geliyorlar. Burası tek, Tiflis'teki tek cami mi?
Evet.
Tek cami. YouTube'a video çekiyorum bu arada. <laughs> Belli zaten. Cuma Camii diye geçiyor değil mi burası?
Evet, evet.
Şöyle. Pardon. Böyle evlenmişler. Direkt camiye gelip burada bir de tekrar dini vecibelerini yerine getirecekler. Müftüyü bekliyorlardı. Yani imamı. Bu şekilde aşağı doğru inerken Türk düğününe rastladık.